Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Önder. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber ne oynuyoruz?
Granny üç oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, farklı bir ses var.
Arkadaşlar
Bu da Mert'in sesi.
Granny Granny'ye ne zaman şey olursa, yakalanırsa bir tokat yiyecek senden. Elim ağır benim. Acımam. Ölürsün alacağım.
Evet arkadaşlar, şu an Mert'e birazcık amelelik yapalım da acısın diye.
Sen Granny'de bitirmiş miydin? Granny modunda.
Her Granny'ye yakalanırsam bir tokat yiyor arkadaşlar.
Abi benim elim ağır tuttu yönetiyor. Hadi Allah.
Arkadaşlar tokat yemiyorsun diye yazmayın yoruma, yiyorum. Mert Reis de zaten hazırlamış elini.
Arkadaşlar sadece Granny var. Grandpa veya Slendrina yok. Arkadaşlar biz sadece Granny tek tek
Mert seni böyle bir yerde hapsederim ona göre.
Burada Granny. Granny de. Neden Granny mi çıkıyor?
Granny çıkıyor arkamdan.
Çıkıyor.
Ben oynayacağım için bilgisayar indireceğim bana. Tamam mı? Yedi bakayım şöyle.
Böyle ölürsen kafana bir tane vururum. O zaman sana doğru kafanı. Oğlum elimi yala istiyorsan.
<laughs>
Ha. Ben yemiyorum, sana yedim.
Arkadaşlar şuraya doğru birazcık kaçayım. Şimdi Granny gelebilir çünkü. Arkadaşlar Granny geliyor.
Yemin ederim Suudi Arabistan'daki şu şeyler var ya. Onun gibi olduk ya. Kırıntılarını yiyoruz. Afrika'ya döndük. Yemin ederim.
Arkadaşlar Granny Reis gelmiyor galiba.
Dur dur. Bu kadar da benim kardeş.
Sen de bana cipsi yediriyordun.
Sen niye? Zaten bitti.
Eyvah.
Bitti kanka. Atıyorum ben.
Hemen ye zaten. Yüzde yüz eminim Granny tak diye önüme çıkacak. Allah bismillah. Abla acı bana. Ölmedim ama birazdan ölme ihtimalim yüksek.
O zaman ben tokatımı hazırlayayım.
Yok kanka biz oynamayalım seninle ya.
Arkadaşlar siz duyuyor musunuz?
Kapanla bırakıyor. Kapanmak.
Burada tokatımı yiyecek arkadaşlar.
Hmm.
O zaman ağlayacağım.
Arkadaşlar şu an kalbim öyle batıyor ki. Anlayamazsınız.
Oğlum ucuz kurtuldu ya. Gelecek mi?
Ben demedim mi arkadaşlar tak diye önüme çıkacak.
Bence demedi. Arkanı dönsene. İyi kan.
Arkamda bir şey yok.
Öleceksin. Ses çıkarsana. Geliyor. Galiba. <laughs> Granny sesini çıkarmaya çalışıyorum. Tiparlaski. Ha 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 ha.
Arkadaşlar ben bir önceki Granny'de demiştim. Bir dakika ya.
Geliyor.
Bu, ee, bir dakika şu an beynim yandı.
Geliyor kanka.
Üçüncü oyunda şimdi zil var mıydı?
Vardı herhalde.
Ben hatırlamıyorum.
Ben arkadan mı? Arkadaşlar.
Zil sesi nereden çıktı? Kapan koyuyor habire ya.
Bu bir tuzağına döndük ya. Yemin ederim bu bir tuzak. İki tane de lazer koysa şimdi ölürdüm ya.
Mert sen oynayacak mısın?
Ya.
<laughs> He?
Evet.
Tamam arkadaşlar Mert de geliyor.
O kanka ben oynamam ya. <laughs>
Ne oldu, böyle kaçarsın. Ben ölürsem sen oynayacaksın.
Tamam. Ben ölürsem sen oynayacaksın, sen oynarsın ben oynayacağım.
Hiçbir şey yokmuş.
Sen kaçana kadar dünya biter ama. Felaket olur. Deprem iki bin iki bin otuz.
Mert sen oyna. Söz veriyorum yanarsan tokat atmayacağım.
Sen sen bitene kadar iki bin otuza geliriz.
<laughs>
Sen bitirene kadar. Ben yirmi yaşında olurum, sen otuz yaşında olursun.
Saklanamıyoruz.
Aramızda on yaş mı var ama?
Saklanamıyormuşuz. Arkadaşlar oyunun açıklamasını falan okudum.
Sen, sen ne bekliyorsun?
Öyle bir şey vardı ki. Dedem meğerse hareket eden her şeyi sıkıyormuş. Orada mısınız? Efendim açsanıza kapıyı, açmayın.
Geldi mi?
Gelmedi ama şu an gıcırtı çıkardım, gelir.
Zaten öldüm.
Ben de bilerek kalkarım. Arkadaşlarımıza azıcık korku yaşatırım.
Tabii sen tokat yersin.
Tamam ben ne dedim? Öldüğümde sende sıra.
O zaman ben de bile bile öldürürüm. Ölürüm. Evet.
Sen öldüğünde ben sıra olmayacak ki.
Tamam tokat olmasın ya.
Tamam hadi tokat olmaz.
Ay tokat olmasın.
Tamam.
Challenge. Challenge. Şey.
Tamam. Görevimiz ölmek arkadaşlar o zaman.
Ay, ölmek değil. Challenge. Bitirme challenge.
Hayır. Arkadaşlar yeni bir challenge koyduk. Görevimiz ölmek.
Birinci görev.
En kolay şey. Orada mısın Granny?
Oo. Granny. <laughs> Ses çıkarsana. Yok.
Ba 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 ba. <laughs>
Video senin, sen oynayacaksın. Ben oynamayacağım.
Evet, challenge ölmek ama.
Öleceğim mi?
Evet challenge ölmek. <laughs>
Squid Game'e dön. Squid Game. Bak sen öleceğim gibi diyorum. Ya bir şey çıkmıyor.
Mert.
Sen zor moda mı aldın bunu? Kolay mı aldın? Çıkacak bak, elime çıkacak. İçimden öyle bir his geliyor. Oyuna çıkacak. G, S, G, L. S, G L'nin düz hali L G S.
Sen L G S'nin kısalt L G S kısaltım aslında.
Evet.
Lise giriş sınavı. Ah ben senin lise giriş sınavında göreceğim ben.
Hı, o sırada ben.
Mert al sen oyna abi ben.
O sırada ben.
Ölmek istemiyorum ben.
O sırada ben. Kanka buldum. <laughs>
Mert al sen oyna kanka. Zaten challenge ölmek. Benim canım tatlı, ben ölemem. Değil mi arkadaşlar?
Ya kanka bak, benim silah var mı burada? Aha, tamam arkadaşlar buldum, boncuk silahım var.
Son anda Muslera.
<laughs>
Son anda Muslera.
O araba var ya senin kafana gelseydi bir de demir görürdüm ben seni ben.
Fernando Muslera. Son anda Muslera.
Sen Fernando Muslera'nın F'sinin kısa çubuğu olamazsın ha.
Sen de olamazsın. Ölürsen ölürsün.
Al lan Teddy'yi aldım. Ne oldu Granny gelemiyor.
At onu yere. At parçala. At. İyi.
Bak hala kalbimiz atıyor.
Aa, ben nereden vurayım böyle mi? Böyle mi?
Mert al sana oyna aga.
Böyle. Nasıl ölmek istersin? Yoksa böyle. Tam şapka barınma.
Ya ağzıma da istiyorsan silahı.
<laughs> Şapka barınma ister misin?
<laughs> Konuşalım.
Bir tane küçük.
Oğlum büyüleniyorum yapma.
Burada gerçekten kasma var şimdi.
Aha.
Geldi mi? Oğlum yakalayamaz ki.
Hoş.
Oğlum yakalayamıyor.
Mert al sana. Tamam Mert ölürsen adamsın.
Tedi elinde mi? Tedi elinde mi?
Gidiyor ya. Bir daha aldım. Arkadaşlar challenge'ı değiştirdim. Granny trollemek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar teli çarpıldı.
Havada.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bak şu an vuramam seni bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elim çünkü burada. Ama öldüğünde elim burada.
Tövbe estağfurullah.
Oh arkadan bir çıkacaksın şimdi. Çık diye. Arkana da baksan.
Arkadaşlar Granny çarpıldı.
Arkana bak arkana.
Ay Granny yok Teddy.
Arkana baksana. Daha varmış lan.
Hiçbir şey.
Daha yol varmış. Çok komik.
Git git.
Çok komik. Al eline.
Arkadaşlar bu video şuraya at bari. Bak bak kapanda bırakıyor.
Tamam. Vay vay vay. Tamam seni uzaktan vuracağım.
Ölmek istiyor musun? Gel, gel Granny öl. Benim canım tatlı.
Ben ölmek istemiyorum.
Kanka al sen ya. Hadi hadi. Hadi kırma beni hadi.
İçinde var mı? Yok kanka var. Ben mermisini çıkardım bile.
Tövbe estağfurullah Granny.
Bakayım.
Git. Kulağını çekerim bak senin.
Kanka bak.
Kulağını çekerim senin. Pis çocuk.
Dur bakayım bunun şarjörü nerede?
Yürü git. Kulağını çekerim senin. Sen o boncuklu silah bana versene. Tüfek yerine böyle Granny'e sıkarım. Çocuk git bakayım kulağını çekerim seni. Sen daha troll.
Ya yürü git. Aa, oğlum. Biliyorum.
Burayı böyle vurunca mutlu olur.
Gideyim mi?
Ölürsün valla.
Görüyorsun görüyorsun aynen aynen görüyorsun. Görüyorsun sen beni. Saygılar. Nenelere saygılar. Nenelere saygılar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Granny öldürme challenge. Ya öldürmeme. Ölürsen ölürsün challenge.
Ölürsen ölürsün ne alaka? Pis çocuk kulağını çekerim seni.
Granny, Granny ölürsen sen de ölürsün demek yani.
Aa bak tam şuraya kapan bırakmış.
Vay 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 vay. Kendisi kapana, kendisi ayı olduğu için kapana şey yapmıyor. Sığmıyor. <laughs> Arkadaşlar böyle.
Ne oluyor ya? Oğlum sen bu kadar güzel ıslık çalabiliyor muydun?
Kanka. Öyle lan. Vay.
Arkadaşlar yine çarpalım.
Amına.
Dalga geçme oğlum.
Ya bunu e, şey var mı? Şuradaki anahtar var ya şu şey.
Maymuncuk.
Maymuncuk. Onunla şey yapsana. E, Teddy'yi parçala. Olmaz mı?
Öyle bir şey olsaydı, olsaydı var ya Teddy'nin içinden geçmiş. Bak oraya da kapan bırakmış ama keriz ters bırakmış.
Tamam. <laughs>
Oraya da kapan bırakmış ama keriz ters bırakmış.
Oyun baga girmiş.
Aa! Ay az daha mefta oluyorduk. Gelme git.
Biraz çıksana dışarı. Köpek misin de içeride duruyorsun?
Aa, Merdo gel gel koş koş tırnaklarına bak.
Ne tırnağı? Ee, bu ne lan?
Bak görüyor musun?
Tırnağı cadı gibi. Hiç tırnağını kesmediniz.
Yürü git be imansız, biz imansızları sevmeyiz.
Temizlik. Temizlik.
Tırnağını kesmek zorundasın.
Temizlik imandan gelir lan.
Dinsiz. Temizlik imandan gelir. Kulağını çekerim seni.
İnsan eti. İnsan, insan yiyen karı. Çok şey yaptım ha. İnsan yiyor lan bu. Hristiyan da değilsin, ateist de değilsin, Müslüman da değilsin. Sen nesin lan? Çin misin sen?
Büyü yapıyor bak.
Ha?
Büyü yapıyor bu. Oğlum benim abimde var ya, Yasin abimde göstermiştim sana.
Ha.
Onda var ya Çin parası var.
Evet. beş yüz euro.
Eh, yok lan bin Çin parası. Arkadaşı göndermiş kargoyla.
Bununla araba alabilirsin ha Türkiye'de.
Saçmalama.
Ege evet çok pahalı o.
Evet, sahte de değildi.
Arabalar olabilir. Bir tane topuş olabilir kanka.
Topaç mı?
Aynen.
Evet. Kedi olayım mı arkadaşlar?
Ama sen
Olamadık. Benim bir hayallerim vardı.
Granny Slendrina'yı çok sevdiği için, Slendrina'nın çocuğu da bu Teddy ile oynadığı için bu Teddy'yi çok seviyor. O yüzden.
Tamam arkadaşlar, buradan gerisini de Mert'e vereceğim. Al bakalım.
Silah sende. Ver bakalım. Vallahi sen hiç çıkmadın, ben hiç çıkmam.
Arkadaşlar Mert bana beleş silah. Bana diyor ki silah sende. Şarjörsüz kakaladı bana.
<laughs>
Sende lan benim şarjörüm.
Bak
Aa kaşık. Çalayım mı kanka? Hadi git çalayım. Bekle abi yanlış yapmayayım.
hadi git lan. Kanka şimdi bu gidecek ya baş.
Ya oğlum senin abinin işte.
Sen sen folklar çalmayı biliyor musun? Sen folklar biliyor musun?
Bekle.
Bak şimdi bu gidecek ya başka odalar arkadaşlar. Ben de gideceğim bunu.
Ben ne zamandır çalmıyorum.
Terbiyesiz.
Merdo bitti. Merdo bitti. Merdo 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 bitti bitti bitti. Merdo bitti.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi
Merdo gitti. Merdo gitti gitti gitti.
bunun gözü bunun gözü kırmızı oluyor mu?
Oluyor.
Ha? Gelsene hadi korkak bebek, korkak bebek.
Hayır, çalıyorum lazım. Videoyu videosu çekeceğiz.
Korkak bebek. Korkak. Elimde lan, elimde lan, elimde bak, elimde. Korkak. Geldi lan.
Bir dakika çıkart bakalım gözleri nasıl olmuş.
Sopan.
Benim canım tatlı olduğu için Mert ölecek arkadaşlar.
Bakamayacağım. Gel buraya bak, buraya buraya. Hep böyle.
Ha kanka ben sana söylemeyi unutmayayım. Sadece hamburgere değil Starbucks'a da gideceğiz ha.
Hop böyle. Hop böyle. Okey.
Seni de götürüyorum.
Hop. Hop.
Şimdi arkadaşlar annem Mert'i zarara soku Ay, Mert annemi zarara sokacak.
Hop. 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 Hop Allah.
Bu benden daha iyi trollüyor.
Hop Allah. Hop Allah.
Tabi arkadaşlar bu izliyor, bu daha iyi trollüyor.
Hop Allah. Hop Allah. Hop Allah.
Hadi oğlum yan artık yan.
Hop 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 hop. Hadi bakayım. Hadi ölüyorum. Öldü beni. Onu
Bakın gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar kafama silah sıkıyorum.
Arkadaşlar video bitti.
Öldük. Çıktı. Hı.